Ölünce sevemezsem seni.
Barbar. Barbar.
Kan ağlasın.
Kalk.
Siyah Kalp yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle Cihan ve Melek ölmesin, diziye veda etmesin diyorsan, videoyu beğen, böylelikle sayımızı gösterelim. Dizimizin yeni bölümünde Melek Nuh'un intikamını Cihan'ın kalbinden vurarak intikamını alacak. Cihan hastanede ölüm kalım savaşı verecektir. Melek bebeğinin babasını vurduğu için çok pişman olacak ve kendini dereye atacaktır. Nuh Melek'i görse de ona engel olamayacak. Melek de acil hastaneye kaldırılacak ve ölüm kalım savaşı verecektir. Melek bebeğini de böylelikle kaybedecektir. Tahsin Nuh'a kol kanat olacaktır. Melek ve Cihan diziye veda edecek mi? Yeni bölümde hep beraber göreceğiz. Bu ikili diziye devam etsin diyorsan, kanala abone ol butonuna basmayı unutmayın.